Bu ne bu? Bu dekolte ne böyle? <laughs> Küçük mü geliyor? <laughs> Allah! Allah! <laughs> Oğlum saat kaç oldu? Daha yeni mi vlog açıyoruz ha? Saat beş oldu, beş. Evet, beş oldu. Al. Al tut. Hmm. Selamlar. Baya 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 geç bir saatte aralog yediden sizleri selamlıyorum dostlarım. Saat şu anda yediye geliyor. Biz Köln'e indik. Son günümüz bugün. Son bir böyle Christmas e, ruhunu yaşayalım dedik. Arkadaşlarımızla buluştuk aynı zamanda. Şimdi Aydın'ın bir işi vardı. Onlar diğer tarafa gitti. Benim başka bir işim vardı. Ben diğer taraftaydım. Şu anda onların yanına geçiyorum. Burası bugün ekstra bir kalabalık. Nedir? Protesto var galiba. Anlamadım. Neyse biz artık son güne özel bir krep yeriz diye düşünüyorum. Artık bir tarafım şişti yani krep krep diye diye. on beş gündür buradayız. Hiçbir şey yiyemedim. Ya zaten moralim bozuldu. Geldik bir haftası. Ay burada çok ses var. Neyi protesto ediyorlar acaba anlamadım. Bir haftası çöp oldu yani hastalıktan. Diğer kalan haftada da yani böyle değişik geçti ya, bilmiyorum. Yetmedi bana. Biraz daha uzun kalmalıydık bence. Değil mi anneciğim? Hoppa, burası yine dop dolu arkadaşlar. Hafta içi olmasına rağmen. Birilerinin uykusu var, uykusu var. Ay Reels'a çektiğim için buraya çekmeyi unuttum ama krep aldık şimdi. Ben Kinder çikolatalı aldım. Çok güzel. Nutellalı'dan daha güzel. Canın çekti değil mi?
Güzelmiş.
<laughs> Kendisi almadı.
Ya bildiğin bazlama lan bu.
Aydın.
Ver.
<laughs> Aydın. Aydın.
Burada çikolataları görüyor musun?
Ver. Aa, ama aşağıdaki krep benim aklımı çaldı yani. Çok güzeldi. Bu Almanya vlogumda hiç çıkmadı.
Allah.
<laughs> Evet, hemen göster kendini. Fatoş da burada. Şimdi hep birlikte kahve içmeye gidiyoruz.
Beren D M var. D M'den alalım mı şeyleri?
Neylere?
Bu çocuğa Nazen alacaktık ya bunun şeyi.
Kaçta
Saat
Neyse yarın alırız
uçuyorsunuz ki?
dörtte.
dörtte ya. Yarın sabah gideceğiz biz abi.
Kahve içelim ya, boş ver. Gerçekten aklımda aklım kaldı ya krepte benim. Nutellalı yemeyeyim, farklı bir şey olsun dedim, iyi ki de öyle yapmışız yani.
Şimdi bir kahve molası, sonra tekrar bir krep.
Aynen, bir kahve üstüne bir krep daha yiyeceğim.
Konakları gitmiş ha, iyi bak. Bende de var.
Şimdi burada bir yere bir şeyler içmeye geldik. Seni bir hüzün mü çöktü bana böyle geliyor?
Evet.
Niye?
Soğuk çarptı ve şu an sıcağım mayışık ve uykum geldi.
<laughs> Anneciğim, sen bizimle geziyor musun hep? Geziyor musun hep? Gider ayak kamera siparişi verdik. <laughs> Son dakika kararıyla kamera alıyorum ve şu anki kameramın aynısı çünkü özellikle bu aralogta fark ettim ki odak sıkıntısı ve ışık sıkıntısı yaşıyoruz. Yarın yola çıkmadan önce uğrayıp gidip mağazadan teslim alacağız ürünü. Şimdi online'dan sipariş veriyoruz. Oğlum daha demin emdin ya. <laughs> Bak ya ağza. Son durumu. Al kartını.
Burada çok güzel düzenleyici anam var.
<laughs> Teftişte. Uyandı. beş dakika. Yani gerçekten olacak iş değil. Gidiyoruz ve şu havanın güzelliğine bakın. Bu arada güzel diyorum ama yani güneş açtı diye öyle diyorum. Hava dünden çok daha soğuk. Eksi bir derece galiba şu anda. Ağzımdan duman çıkıyor. Ve günaydın. Bugün sekiz Aralık iki bin yirmi iki Aralık'ın sekizinci günü. Zaten yedi ile sekizi bir arada atacağım diye düşünüyorum. Çünkü hani dün bavul telaşesiyle edit yapmadım. Çok da bir şey çekmemiştim zaten. Ya sen şirin babalara benzedin. Siyah ama.
Ulan biz gidiyoruz ya bak güneş açtı.
Evet, onu dedim ben de biliyorum. Neyse ama hava daha soğuk. Günden sonra eksi beşe kadar düşecekmiş.
Evet buz tutmuş ama.
Evet, her yer buz tutmuş. Üşüdüm. Ellerim üşüdü. Biz de uyanır uyanmaz çıktık. Saat şu an dokuz çeyrek falan geçiyor. Kıvancı babaannesine, dedesine bıraktık. İlk başta şu kamera işini halledeceğiz. Sonra eğer Kıvanç sıkıntı çıkarmadan devam ederse market işini de halledeceğiz ve öyle geleceğiz eve. Yani şaka yapmıyordum buz tutmuş derken bütün arabaların üstü böyle, hatta şurada çimenlerin üstü de buzlu buzlu. Bence kar yağacak birkaç güne burada. Dışarıda kar yağıyor. <laughs> Hayatımda ilk defa bu saatte mağaza açılışı bekliyorum ya. Arkadaşlar ben kendimi deli gibi hissediyorum. Millet erkenden geldi ve sıra bekliyor. <laughs> Biz onlardan biriyiz.
A few moments later.
Bugün gerçekten ballı günümüzdeyiz dostlarım.
Oha elli altı euro geri alacağız. Çüş lan.
Evet. Ve üzerine elli euro da indirim aldık.
dört yüz.
Bayağı Türkiye'den çok daha uyguna geldi. O yüzden çok mutluyum şu anda. Yeni kameram hayırlı uğurlu olsun. Almanya'daki olayı anlatayım size şimdi. Mesela burada şeyin fiyatı atıyorum altı yüz euro diyelim mağazada. Ama siz internette bunu beş yüz elli euroya buldunuz diyelim. İndirim isteyebiliyorsunuz. Hani internette her zaman yapmıyorlar ama yapıyorlar genelde.
Ya her zaman yapmıyor.
Mesela iPhone'da öyle olmuştu benim geçen sene, hatırlarsın. Geçen aldığımızda. Neyse. Bizde de öyle oldu. Şimdi internetten baktık fiyatına. Başka bir yerde çok daha uygunaydı. Dedik ki buna indirebilir misiniz? Dediler ki indiririz. Ve sonuncu ürünü de ben aldım bu arada.
Şimdi eve geçiyoruz çünkü oğlum beni bekliyordur büyük ihtimal.
Bu arada eski bir model ama gerçekten hakkını hakkını veriyor yani.
Ama en iyisi. Ya ben bu kamerayı iki bin on yediden beri kullanıyorum. Ve hala da aslında götürüyor beni ama artık bir noktada yenilemem gerekiyordu kameramı yani. Hemen eve geçelim. Daha markete ve D M'e gitmemiz lazımdı ama benim aklım Kıvanç'ta kaldı. O yüzden eve dönüyoruz. <laughs> Sen nasıl bir çocuksun ya? Uyanmış daha bizi fark etmedi. Takılıyor kendi kendine.
Rahatsız etmiyor. Bakın.
Ay annem benim ya. Uyumuyor. Şimdi burada D M'e geldik. Şöyle bir şeyler aldık. Bu el dezenfektanından aldım. Ve mini boy tıraş losyonu aldım. Siparişleri alıyorum. Kızlara da aldım bundan bu arada. Aslında detaylı bakılsa çok güzel <laughs> şeyler var da mesela şu şampuana bayıldım ben. Buradayken bunu kullandım hep. Instagram'da paylaşmıştım zaten. Çok farklı ürünler var. Hepsini <laughs> denemek istiyorum. Dostlar buraya gelmemizin asıl sebebi bebek arabasına yağmurluk aldık şöyle. Ay odaklanmıyor. Heh, evet bu şekilde. Aydın bir şeyler daha aldı. Şöyle burun aspiratörü aldık.
Krem lazım mı?
Burada domates sosu aldı. <laughs> Burada her şey var. Çok iyi.
Ceren bebek var var. Hadi yiyoruz.
Şimdi <laughs> Aldi'ye geldik.
Sen yiyorsun, ben yemiyorum.
Buradan hediyelik şeyleri çıkartıyoruz. Çikolatalar kendimize ve anneme tuzluk aldık. Bal aldık. Nutella, tereyağı aldık.
Peynir alalım mı Ceren? Gouda falan tarzı gerek var mı? Bir tane Gouda alayım ya, yeriz.
Resmen taşınıyoruz. Hoppa. Var ya, mahvolduk gerçekten. Bir sürü bavul falan işlerini hallettik. Tax free işlerini hallettik. Şu anda uçağa binmek için bekliyoruz. Tonton buraya girer girmez uyuyakaldı. Uçağa binerken emziririm diye düşünüyordum ama bilmiyorum. Bakalım belki uyanır binince. Emerken uyur. Olmuş mu bir şey? Çalıştırmadan anlayamazsın ki zaten. Yani şunu getirdik yanımızda. Günaydın. Aslında günaydın değil, tünaydın, saat şu anda iki. Bir buçuk iki saattir Kıvanç uyuyor. Biz de annemle birlikte bavulları çıkartıyoruz. Aydın'ın işi vardı, bir dışarıya çıktı o. Ya artık size selam vereyim dedim bugünden. Bugün günlerden dokuz Aralık Cuma. Annem Kıvanç'ın bavulunu hallediyor. Onun eşyalarını yerleştiriyor. Ben kendiminkini yerleştiriyorum falan böyle. Hemen giriştik olaylara. Dün akşam aşırı yorgun geldik yani eve. Sadece böyle yiyecekleri falan çıkartıp direkt yattık uyuduk. Kıvanç da hatta <laughs> sabaha kadar uyudu bizimle birlikte. Saat on buçukta anca uyandık yani. Bir arada sabaha karşı bir onu uyandırmadan emzirdim. Şimdi salon toparlandı yani. Buradaydı bavulların hepsi. Şuraya işte sonradan açılacak ürünleri koyduk. Sonracığıma size şurayı göstereyim. Burada bir kısım çikolatalar. Buraya hemen kahve makinemizi koyduk. Bugün kullanırız artık bunu. Bakalım nasıl olacak. Bunu buradan kaldıracağız büyük ihtimal. Ya da şu, yani şu ikisi kalkacak buradan. Dün Aldi'den bunları aldık. Hatta anneme de aldık. Bunu grisini aldık. Kahvelerimiz. Şöyle kahve aldık Lidl'den. Bunlara yeni kaplar alıp şöyle yukarısına koyarım diye düşünüyorum.
Kıvanç'a böyle ek gıdaya geçeceğimiz için kaplardan aldım. Peynir falan aldık. Peynirleri dolaba koyduk. Sonracığıma şu arabası artık değişecek. Bu gidecek. Otokoltuğumuz değişecek. Aslında yapacak bayağı da bir şey var. Bunun içinde Aydın'ın eşyaları var galiba. Bu boşaldı. Bunda yine yeni aldığımız eşyalar var. Onlar yerleşecek ama Kıvanç uyuduğu için şu anda girmiyoruz. Benim bavulumda son durum böyle. Bitmek üzere. Yani küçük bir durum güncellemesi yapayım dedim. Dün uçak yolculuğunda Kıvanç e, yolculukta hiç uyumadı. Uçak kalkarken uyandı ve yolculukta full böyle hareketliydi. Sadece inerken emzireyim dedim. O sıra uykuya daldı. Pasaport sırasından çıkana kadar <laughs> yine uyudu falan filan derken yorgun argın geldik zaten eve bir şekilde. Ama iyiyiz yani şu anda. Enerjimiz yerinde. Güzel bir uyku iyi geldi. Ayrıca evimizi de özlemişiz yani. Her ne kadar insan kendi annesinin babasının yanında da kalsa, en lüks, en güzel otelde de kalsa bir noktada hep evini özlüyor. Evindeki o rahatlığı, konforu özlüyor. Biz de özlemişiz yani. Ama ne yalan söyleyeyim, İstanbul'u sanki özlememişim gibi geldi. Bana bu sefer Almanya yetmedi dostlarım. Yani daha uzun kalmak isterdim açıkçası. Ama Aydın'ın vizesi bitiyor diye dönme durumunda kaldık. Bizim Kıvanç'ta hala daha bir sene vizemiz var ama neyse, belki de yakın bir zamanda daha uzun süreli gideriz. Çünkü hani bu sefer uzun kalalım diye iki hafta aldık ama bir haftası zaten evde geçti. Doğru düzgün bir şey yapamadık. İçimde kaldı yani, yalan yok. Bir dahaki gidişte umarım çok daha farklı ve güzel şeyler yaparız diyorum. Ben şimdi buraya yerleştirmeye geri dönüyorum. Saatlerimiz şu anda on iki buçuğu gösteriyor. Sizi kapattıktan sonra yerleştirmeye devam edip ondan sonra da arkadaşlarımıza misafirliğe gittik. Biraz geç geldik. Sonra hemen Kıvancı uyutmayla falan uğraştım derken bayağı bir geç oldu. Şimdi ben de yatıyorum artık. Videoyu kapatayım dedim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Aralogları takipte kalmak için beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri öpüyorum. Hoşçakalın.